İnsanlar da anlamadığı şeyleri efendim hafife alırlar. Öyle bir durumla karşılaşıldı. Efendim nasıl ki nasıl ki bugün birilerinin çıkıp da Milli Muharip Uçağı'nın hafife alması gibi ya da onu karalamaya çalışması gibi o zaman da bir takım sıkıntılar yaşandı. Fakat buna hiçbirine evet demeden, hiçbirine boyun eğmeden çok şükür efendim herkes ciddiyetle, samimiyetle çalışmasına devam etti ve bugünlere gelindi. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz, yani önce ben öncelikle onu söyleyeyim. İki üç gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Devlet Bahçeli'nin katılımlarıyla geniş bir halk kitlesinin huzurunda Milli Muharip Uçağımız oradaki vatandaşlarımıza tanıtıldı. Onun yanında Hürkuş efendim gösterildi. Ve bizim bu Anka dediğimiz silahlı efendim insansız hava araçlarının yeni versiyonları ve helikopterimizin, Atak helikopterimizin yeni versiyonu tanıtıldı. Ve gerçekten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes için büyük bir gurur tablosu olması gerekir iken, öyle iken fakat birileri çıktı bu Milli Muharip Uçağın efendim bir savaş aygıtı olduğunu, işte insanları öldürdüğünü, insanlara karşı kullandığı filan gibi bir takım böyle hani gerçekten ne şeysi var, çerçevesi var, ne önü var, ne arkası var. Gelişigüzel bir laflar. Bunu uzun uzun izah etmeye gerek yok. Bunu Ahmet Kaya çok güzel herhalde bugünleri düşünerek ya da bu insanları düşünerek cevap vermiş. Nereden baksanız tutarsız, nereden baksanız ahmakça. Bir ülkenin, bir devletin, bir silahlı kuvvetlerinin ülkesini savunmak, ülkesini müdafaa etmek, ülkesinin güvenliğini sağlamak, vatandaşının güvenliğini sağlamak, hudutlarının güvenliğini sağlamak kadar e, bir doğal görevi ahmakça başka yerlere saptırmak kadar saçma sapan bir görüş olamaz. Türkiye şu anda uluslararası ortamda özne haline geldi. Bunu görelim. Yani Türkiye'siz bir denklem kuramazsınız bölgemizde. Mümkün değil. Ve inşallah ileride de dünyada. Bir şekilde Türkiye ne düşünüyor, Türkiye ne bekliyor, Türkiye'de ne var, Türkiye bu konuda ne, ne yaptı, ne yapabilir? Rusya ile Ukrayna savaşıyor ve bunlar hiçbir araya gelmiyorlar. Arkadaşlar bunlar bir araya geldiler ve bunlar anlaşma imzaladılar. Dolaylı dolaylı, direkt veya dolaylı. Yan yana gelmediler ama işte dolaylı. Ve bunu yapan Türkiye. Bunu yapan Recep Tayyip Erdoğan. Şu anda aynı anda hem Ukrayna hem Rusya ile konuşabilen tek ülke Türkiye.
Bundan kıskanıyorlar, bundan çatlıyorlar, bundan patlıyorlar, haberiniz olsun. Ve bazıları bu İstanbul süreci diye başlatılan efendim süreci sabote etmek için ellerinden gelen her türlü gayreti gösterdiler. Bu bilinçle, bu duyguyla, bu düşünceyle arkadaşlarım, efendim çalışmalarımız sürdü sürecek.
Biliyorsunuz bu yıl özellikle altı Şubat günü itibariyle çok büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Ama Kayserimiz kendisi de depremden etkilenen bir il olmasına rağmen hızlıca deprem bölgesine intikal etti. Yaraları sarmakta çok büyük gayret gösterdi. İş dünyamız, belediyelerimiz, Kayseri halkımız her alanda kendisini özellikle Maraş ve diğer il, illerimize büyük bir şekilde hissettirdi. Belediyelerimizin yapmış olduğu hizmetler bugün orada gayet açık ve net olarak gözüküyor. Bizler de hükümet olarak ilk etapta yüz milyar liralık bir kaynak ayırarak deprem bölgesindeki etkilenen vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Aynı şekilde bugüne kadar D A S K kapsamında yirmi iki milyar lira aşan hasar ödemesinde bulunduk. on bir ilimizin tamamında yüz on üç bin konutun hızlıca başlanması ve onların şu anda imarı hızlıca devam ediyor. Biz son zamanda seçim çalışmaları esnasında tüm sanayicilerimizi, esnafımızı dolaşıyoruz. Bu kapsamda gördüğümüz Kayseri sanayimiz teşvik kapsamında e, maalesef üçüncü, e, ikinci bölgede, O S B'miz üçüncü bölgede. Bunun yeniden değerlendirilmeye alınması, e, teşvik kapsamının e, bir Gaziantep gibi dördüncü bölge e, ayarına çıkartılması ve Kayseri'nin daha fazla yatırım alması gerekmekte. Sanayicimizin en büyük sıkıntılarından birisi olan e, Kayseri-Mersin arasındaki bu navlun masrafından dolayı, nakliye masraflarından dolayı çok ciddi sıkıntıları var. Bunlarla ilgili çalışma yapacağız. Kayseri'mizle Mersin arasında e, e, tren taşımacılığıyla yük taşımacılığının hayata geçirilmesiyle ilgili takipçisi olacağız. Bu da bizim Kayserimiz için çok önemli.
Dünyanın da şu anda üzerinde durduğu ve her devlet, aynı zamanda her ülke ve siyasi sistemler açısından giderek daha sihirli hale gelen ve anahtar konumuna ulaşan bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Bunun adı da istikrardır. Dünyamıza baktığınızda mevcut küresel şartlarda Asya'dan Avrupa'ya, Amerika kıtasından Afrika'ya, nereye bakarsanız bakın, bütün ülkelerin ihtiyaç duyduğu ana kavram istikrar gerçeği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bugün ileri demokrasi ülkeleri olarak adlandırılan, bu sınıfta olan ülkeler dahi Pek çok gerekçeyle ama özelinde yaşanan gerek küresel seviyedeki ekonomik savaşlar, gerek koronavirüs salgını, gerekse bölgesel gelişmeler münasebetiyle hükümet krizleri yahut siyasi krizlerle mücadele etmek durumundadır. Türkiye gibi böylesine dünyanın en hareketli coğrafyasında olup, tehdit ve tehlikelerin hemen hemen her düzeyde etrafımızı kuşattığı bir düzende yönetim anlamındaki istikrar hiç şüphe yok ki Türk milletinin ve Türkiye'nin en büyük kazanımı oldu. Dünyada aynı anda hemen hemen her yıl böylesine küresel, bölgesel yahut etkisi bu derece tesirli olan krizlerle karşı karşıya kalabilen bir ülkenin olduğundan bahsetmek mümkün değil. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti olarak bu sınamaların, bu krizlerin hepsiyle yüzleşmek zorunda kaldık ve Allah'a hamdolsun hepsinden de alnımızın akıyla çıktık.
Kayseri'de, bu kadim şehirde yine sizlerin huzurunda olmaktan son derece memnuniyet duymaktayız. Malumunuz olduğu üzere hem ASKON hem de Kayseri'nin bir markası haline gelen ve her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz Kültepe Ekonomi Zirvesi'nde bir araya geliyor, ekonomiyi ve üreten Türkiye'yi konuşuyorduk. Bu sefer başka bir vesileyle bir arada bulunmaktayız. Bilindiği üzere Türkiye yüzyılına girerken çok önemli bir genel seçim bizleri bekliyor. Anadolu Aslanları İş Adamları olarak on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan genel seçimlerde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı, Cumhur İttifakı kadrolarını da ağırlıklı olarak mecliste görmek istediğimizi daha önce ifade ettik. Dün Mersin'de, bugün de sizlerin huzurunda ifade etmek istiyoruz.
Zincir vuracakmış ya da bana kim haddimi bildirecekmiş? Beni benle boğmak isteyenler, beni.